Allahümme erham ümmete Muhammedin. Allahümme erham ümmete Muhammedin. Çok deyin. Allahümme ecma' şemlena. Allahümme ellif beynena. Allahümme eyyidna bi ruhin min indik. Allahümme veffikna ila ma tuhibbu ve tarda. Allahümme ansurna ala a'daina. Allahümme kun lena fi kulli şe'nina ve fi kulli emrina ve la tekun aleyna ya erhamer rahimin. Süfyan İbni Uyeyne'nin dediği gibi radıyallahu anh, bu da tabiinin küçüklerinden ama on beş yaşında içtihat meclisine oturanlardan olduğunu Hazreti Pir söylüyor. Bazen bir muzdarip kalbin inlemesiyle Allah bütün ümmeti Muhammed'i bağışlar. O muzdarip gönül olmaya bakın. Yangın karşısında iyilik yapıyorum diye cihanı yangına verenlerin şenaetleri, denaetleri, fezaatleri karşısında, mesaviyi mehasin görenlerin denaetleri karşısında, mubikatı, mühlikatı, münciyat gören gafillerin gafleti karşısında yüreğiniz titreyerek ellerinizi kaldırın. O anı ümmeti Muhammed'in geleceği istikbali adına değerlendirmeye bakın. Allahümme erham ümmete Muhammedin deyin. Allahümme gfir li ümmeti Muhammedin deyin. Allahümme estur uyube ümmeti Muhammedin deyin. Allahümme akim ümmete Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem deyin. Ümmeti Muhammed için dua edin. Ümmeti Muhammed Haçlı döneminde Frederick Barbarosların, Filiplerin, Arslan Yürekli Rişarların tasallutlarına, tahakkümlerine, tagallüplerine, temellüklerine, gasplarına maruz kalışının çok ötesinde, haklar ayaklar altında paymal, adalet ayaklar altında paymal, milli ruh ayaklar altında paymal, gelenekler, görenekler ayaklar altında paymal, hakaiki Kur'aniye ayaklar altında paymal, hakaiki sünneti seniye ayaklar altında paymal, mesajı nebevi körlüğe mahkum, mesajı peygamberi körlüğe mahkum. Derdi böyle görerek, dert, Ancak o mülhaza ile Allah'a el kaldırılırsa Cenab-ı Hak duaya icabet buyurur. Yanın, yakılın, kavrulun. Öyle iç ızdırabıyla, sancıyla, ızdırar ruhuyla, esbab bilkülliye sukut etmiş, kuyuya düşmüş Yusuf gibi, balığın karnındaki Yunus İbni Metta gibi, La ilahe illa ente subhanek, inni kuntu minez zalimin demek suretiyle teheccüdümüzü onunla taçlandıralım. Teheccüdü olmayanın tecehhüdü olmaz. Tecehhüd, cehd ve gayrette kendini zorlama demektir. Gece bir saat, iki saat olsun kalkıp Rabbinize tadarru ve niyazda bulunmuyorsanız, sizin ümmeti Muhammed'e vereceğiniz bir şey yoktur. Vesselam.